Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Kur'an kursunu göstereceğim. Video geçmeden önce like yapıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayınız. Şimdi öyle biraz burada kursumuz var. Her sabah körü buraya geliyoruz. O yüzden her sabah erken kalkıyor. Benim falan var şu tarafta. Şöyle bahçemiz var. Şu tarafta park var. Üst tarafta. Böyle yol var. Şurada bahçe var. Şimdi gelin size içeri göstereyim. Burada su içebiliriz. Çöpümüz var. Evet var. Burada terlikler var. Ayna var şurada. Kursumuz bu kadardı. Videoya like yapıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.